Kitapları, defterleri, kalem kutuları, boyaları derken ağır çantalarla okul yoluna çıkıyorlar. Yeni eğitim öğretim yılında da gözler yeniden ağır okul çantalarına çevrildi.
Ağır okul çantaları çocuklarımızın sağlığını ciddi anlamda zararlar verebilir.
Ağır çantalar birçok hastalığa davetiye çıkarıyor.
Bel, boyun, e, sırt ağrıları, e, omurganın e, doğal eğriliğinin bozulmasıyla duruş bozukluklarını e, görebiliyoruz. Büyüme çağındaki çocukların kas ve kemik gelişimlerini etkileyebiliyor negatif anlamda. Bunun haricinde buradaki basılardan dolayı damar sinir sıkışmaları, kas ve eklem bozuklukları da karşımıza çıkıyor.
Peki ağırlık oranı nasıl belirleniyor?
iki buçuk üç kiloyu geçmemesi lazım. yüzde on on beşinden fazla çocuğun ağırlığının çanta taşımak mutlaka zarar verir. Gelişme çağındaki çocukların büyüme çekirdekleri de açık olduğu için buralara olan basılar da çocuğun kemik ve kas büyümesini, gelişimini de negatif anlamda etkiler.
Kırtasiyelerde rengarenk ve çizgi film kahramanları ile bezeli çantalar çocukların dikkatini çekiyor ve taşımaya uygun olmadıkları halde alınabiliyor. Peki hangi çantalardan uzak durmak gerekiyor?
Tek e, kolla taşıdığımız çantalar, e, sürgülü çantalar çok tercih ettiğimiz çantalar değil.
Son dönemlerde çocuklarda çanta ağırlığına bağlı rahatsızlıklar artmış durumda.
Omurga problemleri, bel fıtığı problemlerini çocuklarda bile görmeye başladık. Omurgaya binen baskıdan dolayı buradaki disklerde bozulmalar, daha çok bel düzleşmesi dediğimiz kasların dengesizliğinden dolayı problemler ve duruş bozuklukları çok sık görüyoruz. Daha ziyade bu kas eklem sıkışmalarına bağlı sırt ve boyun ağrıları da çok fazla.
Burada görev yine anne babalara düşüyor. Çocuğunuz okul çantasını toparladıktan sonra kontrol etmenizde fayda var.
Çocuklarımıza mutlaka bunun eğitiminin verilmesi önemli. Sırt çantalarını iki omuzlarına eşit yük binecek şekilde asmaları önemli. Gereksiz çantalardan kitapların, defterlerin çıkarılması, gereksiz ağırlıkların atılması önemli.